Merhaba oyunbozanlar, nasılsınız bakalım? Bugün sizlerle birlikte tekrar yeniden bir obby oyunundayız. Bugün Prison Obby oynayacağız arkadaşlar. Hapishaneden kaçış. Obby oyunlarını sevdiğinizi biliyorum. Ben de seviyorum. Vallahi sıkıldım ben bu oyundan ha. Nereden girdim lan ben buna? Güzel oluyor. Görüyorsunuz arkada dışarıdaki halime bakın, içerideki halime bakın. Ne hale geldik ya. Giydirdiler bize bu turuncuları. Yazık yazık be. Neydik ne olduk, şuraya bak. Evet hemen başlayalım. Buraya birisi daha geldi. Sen kimsin kız? Bak bize kaçmak için yardımcı olan koca yürekli gardiyan var be. Adamsın. Level 1 Underground. Ya gene bak lağımın içine düştük. Pis suların içine düştük gene ya. Abi niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Ne istiyorsun oğlum? Lan hafif de tırstım da belli etmiyorum. Balonla falan gelmiş buraya pislik adam. Korkuttun lan beni bir anda. Evet kaçabiliriz artık. Gardiyanlar bize kaçmamız için yardımcı oluyorlar. O neymiş? Neyin kemiği lan o kocaman? Lan boruya deyince ne bir insan ölebilir ya. Görüyorsunuz biz parkurlarda gayet iyiyizdir, başarılıyızdır. Her şeyi yaparım. Oo nerelerden geçeceğiz şimdi bak. Hop bidi hop bidi hop hop hop. O neymiş lan? Ha böyle kaçacağız. Koş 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 koş. Ah geçtim be. Ne yapıyorsun burada? Aşağıya bak aşağıya. Aşağısı var ya. Ölüm ölüm. Düşersek ölürüz. Oğlum nasıl geçiyorum güzel güzel ya. Vallahi billahi kendime şaşırıyorum bazen. Artık ben bu oyunlarda ustalaştım iyice ya. Vallahi bak. Artık iyice var ya pro oldum. Gerçekten pro oldum yani. Abi nereye kaçıyorum ben acaba ya? Gerçekten. Tamam geldim oğlum. Burada bir şey olabilir. Bir bakalım. Aha ne oldu? Aha orada bir şey kırdım. Bir şeyler var mı burada? Yok. Hayda. Polislerin arasına düştüm ya la. Aha bak beni buldular. Bak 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 bak. Ha mı? Ne diyor? Kaçıyor bu, kaçıyor diyor. Kaçıyor, yakalayın bunu diyor bu. Kaçıyor bu bak. Kaçıyor, yakalayın. Kaçak var. Öldüm ben. Ha ona gözükmeden arkasından mı dolaşacağım acaba? Oğlum ben arkasındayım. Bir de önüne bakıyor ya. Beni nasıl vurmuş olabilir öyle? Böyle saçma sapan bir şey mi olur? Aha böyleymiş. Oğlum ben de yemin ediyorum anlamadım ya. Beni orada kimse görmedim yani. Aha bir dakika. Hah kartı aldık tamam. Artık burası açıldı. Adamsınız. Şimdi tekrar geri gideceğiz. Şuraya bak. Hapishanenin içinde fink atıyorum yemin ediyorum. Burası nereye gidiyor? Hay anasını ölüme gidiyormuş. <laughs> Böyle ölüm mü olur ya? Aldım mı ben kartı? Aldım. Ha, açmışım tamam. Polisin önünden geçerken beni durduramayacak dedim de mahvetti beni. Tamam geçtim. Sıkıntısız geçtim. Abi niye bunları buraya deyince ölüyor muyum anasını? Niye yani? Hayda. Hey dude yardımcı ol bana. Kaçıyorum. Buradaki kapıyı açacağım büyük ihtimalle. Tırmanma lan kapıya. Yukarı çıkacağız. Bana da sıkamıyorlar. Onlar ateş ediyormuş bana. Hala boşa sıkıyor. Ben buradayım oğlum. Burada, burada. Burada kaçıyorum ben. Ne yaptım acaba? Nereye kaçıyorum ben ya? Garip bir hapishane burası. Aha ışınlanacağım mı? Vallahi ışınlanıyorum herhalde. Oha böyle kaçış mı olur lan? Oğlum roketle kaçıyorum bildiğin. Hapishanedeyim lan. Roketle nasıl kaçabilirim? Bir de dünyadan da çıktım. Patladım da. Uzaya geldim lan bildiğin. Oğlum vallahi bildiğin uzaya geldim ha. Ne oluyor abi? Çok garip bir oyun mu lan bu? <laughs> Fiu, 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 fiu. Tamam geldik. Buradan da nereye gidiyorum oğlum? Tekrar da geri mi göndereceksiniz beni? Ha? Vallahi ne oluyor hiçbir şey anlamadım. Uzaya kaçtım yani. Hani kaçmanın son evresini yaşadım yemin ediyorum. Uzaya kaçtım ya. Nasıl bir oyun lan bu? <laughs> Uzaya kaçmalı maçmalı. Ya tamam anladık. İlerleyince kapı açılacak. Dur üstüme kapatmayın lan kapıyı. Abi suya değince niye ölüyorum? Su bu. Su lan bu. Temizlenmem lazım. Suya değince niye ölüyorum? Lan benim kolamı mı içiyorsunuz? Kola içmem gerekiyormuş. Tuvaletten gel. Görmüyorum da bir şey ya. Lan görmüyorum hiçbir şey. Aa görmüyorum işte dedim görmüyorum diye ya. Gene bak tuvaletten içeriye girdik. Böyle sevmiyorum ben. Tuvaletten içeriye girdiğimiz zaman sevmiyorum işte ya. Bu nasıl insan kemiği oğlum bunlar ya? Hangi insanın kemiği? Aha. Bir daha geliyor değil mi onlardan? Yoksa son treni kaçırmış mı oluyorum? 1, 2, 3. Ya kardeşim görüyorsun ben nasıl bir oyuncuyum be. Burada kesin bir şey oluyordur. Niye böyle bir şey çıkıyor? Hem geçtim lan. Aa gitti kaçtı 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 ve son gemi kaçtı. Ya sus vallahi çakacağım ağzına şimdi şurada. Gelsin ha buraya. Hadi. Lan! Oh. Burada bak hızlanacak mı ne olacak? Bir şey olacak burada. Nasıl hapishane burası abi ya? Ben sevmedim bu hapishaneyi. Daha level 4'e yeni geçmişiz. Çok basitti bu. Aa helikopter beni bekliyor. Helikopterle mi kaçacağım? Ben çok önemli birisiyim herhalde. Helikopter ayarlamışlar bana. Aa kaçıyor muyum? Bak uzay gemisiyle kaçtım. Helikopterle kaçtım. Daha nasıl bir kaçış yapabilirim acaba? Nereye kaçıyorum oğlum ben ya? Ben nereye kaçıyorum gerçekten? Helikopterim düşmüş lan benim. Aa yakalamışlar beni. Ben buradayım şimdi. Buradan nereye gideceğim? Oraya mı ulaşmam lazım? Aa öldüm ya la. Martı'ya binip gidemiyor muyum? Ha ha hey, hey. Kazık bir tarafıma girdi ama. <laughs> O şekilde öldüm yani. <laughs> Hah dur bakayım bunlar nasıl gidiyor? Kaçış mı? Artık kaçıyor muyum yani? Bir dakika. Yani hapishaneden kaçış bu kadar zor olmamalı ya. Tamam. Ha buradanmış. Yapacağınız yere ya. Ben kaçamıyorum hapishaneden. Uzaya kaçtım ama hapishaneden kaçamıyorum. Nasıl bir şeyse. Uzaya kaçıp tekrar hapishaneye geri geldim. Saçmalığa bak. Hayda. Alcatraz Prison mı? Aha bir de oradan mı kaçacağım şimdi? Abi niye açıyorlar? Niye? Niye açaysınız? Aç o zaman burayı bana. Ayı ne alakalı? Allah'ım nerelerden kaçıyorum ben acaba? Buradan değil. Vallahi kaçacağız bir yerlerden ama habire yakalanıp duruyorum. Demek ki başarılı değilim oğlum ben bu işte. Kaçmayayım. Yatayım paşa paşa. Demek ki bir cezam var ki. Ha ölürüm orada da bir de. Lan nasıl değdim? Oğlum benimle oyun mu oynuyorsunuz? Ölmemem lazım. Giderek daha da inceliyor boru. Vallahi Sırat Köprüsü yapsaydınız ya. Oradan geçerdik. Vallahi yardırıyorum artık ya. Yani bu kaçış sandığımdan daha uzun sürdü gibi. Ne yapayım şimdi? Ha, anahtar vardı da onu bize söylemedim mi anahtar olduğunu? Ne oldu lan? Orta olsun. Orta olsun. Niye hep en son seferinde buluyorum ben bunları ya? Bak bunu en sonda buldum. Bunu en sonda buldum. Bunu da en sonda buldum. Hadi bunu da böyle olsun. Hadi bakayım. Bak olmaz işte, olmaz. Ha buraya geçtik. Ay öldüm. Öldüm be. Öldüm kız. Oğlum onun üstündeyken nasıl ölebilirim lan? Vallahi inşallah kaçarım ben bu hapishaneden. Kaçamazsam üzülürüm. Aa dur bir dakika, sıkıntılı bir yer. Vallahi sıkıldım ben bu oyundan ha. Nereden girdim lan ben buna? Lan Ayağım mı değil? Baksana ayağım mı değil? Nasıl söylüyorum? Ayağım değmiyor ya. Vay. Artık kaçayım ne olur. Bir kaçayım ne olur ya. Oyun mu oynayacağım ben bunlarla? Kumar mı oynamam gerekiyor benim bunlarla? Baba. O ne lan? Abi resmen kaçıyorum artık. Yeter abi kaçayım ne olur artık. Kaçamıyorum da bir yerlere. Oradan oraya sadece içeride gezip gezip duruyorum. Ben nasıl zıplayacağım ki oraya? Oy. Al basket. Gene tünel kazmışlar. Gene. Aha helikopter var. Ne olur artık kaçayım abi. Ne olur artık kaçayım ya. Daha da kaçamazsam yazıklar olsun bana. Nereye gidiyorum? Kaçtın mı? We did it. Dur bir dakika bakayım. Ah freedom sonunda ya. Özgürüz abi. Sonunda. Oh tatildeyim arkadaş. Bitti değil mi lan bak doğruyu söyle. Şşt, bitti mi? Dur şurada bir şeyler vardı. Nereye getirdiniz lan bizi? Havuz mavuzlar bir şey var. Atla bakayım yavrum. Oh yüzelim birazcık ya. Hapishanede hiçbirisini yapamıyorum. Bir dakika. Daha kaçmaya devam mı ediyorum acaba? Daha kaçmayayım oğlum yeter artık. Ne bu? Bitti mi artık? Ha buradan başka obby oyunlarına geçiyormuşuz falandı filandı. Ha burada da oturuyorum dinleniyorum ha. Böyle de böyle bir şey yapıyorum. Neymiş bu? Ne yapayım bunu burada ya? Bitti mi şu an? Daha nereye götürüyorsun oğlum beni? İçine mi gireyim bunu? Lan roketin içinde mi kaldım ben? Öldürecekler lan beni. Allah kahretmesin. Nerede kaldım ben? E burada roket yok. Roket yukarıda. Oraya mı çıkmam lazım benim? Aha bir dakika bir şey oluyor. Ters döndüm ama. Ne oldu? Nasıl gidiyorum lan öyle ben? Nereye gittim ki? Yok kardeşim yok. Ben başka obby'ye mobiye geçmek istemiyorum. Yeter. Dünyadan kaçtım geldim oraya da mundu bilme. Hadi lan yere git. İstemiyorum vallahi hiçbir şey. Dur bakayım. Evet oyunbozanlar bugünlük de benden bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz oyunbozanlar. Bugünlük de benden bu kadardı. Ne oluyor belli değil acaba. Bırak o araba benim. Benim o araba. Ya Allah'ım yeter ya tamam ya. <laughs> Evet oyunbozanlar bugünlük de benden bu kadardı. Garip bir obby oyunu oynadım. Hapishanenin her türlü yerinden kaçtım. Her hapishaneden kaçabildim. Nasıl bir şeyse. Güvenlik sıfır. Böyle hapishane mi olur lan? Neyse sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. 10.000 aboneyi de şuncacık kaldı. Küçücük kaldı. Minnacık kaldı. Hadi görüşürüz oyunbozanlar. Sizleri seviyorum. Hadi bay bay. Böyle obby'leri oynamayacağım ben bir daha. Böyle obby oynamayacağım bir daha.